Kaynağını Anadolu toprağının Yunus'undan, Mevlana'sından, Hacı Bektaş'ından alan hoşgörü ve diyalog hamlesi, Türkiye'yi candan seven bütün yürekler için gelecek adına bir ışık olacaktır. Aslında bu ışık sadece Anadolu'yu değil, bütün dünyayı aydınlatabilecek güçtedir.
Onun nübüvveti sübut bulursa haber verdiği her şeyin doğruluğuna haliyle inanmış oluruz. Kalbimizde o Allah'a iman gibi rüsuh bulur yerleşirse inşallahü Teala hizaya gelme imkanını elde etmiş oluruz. Tekrar edeceğim bir hususu, muhakkak ki Allah'a iman bir insan için saadetin kaynağıdır. Ama beşer Allah'a imanın yanında Resulullah'a inanmadığı müddetçe sergerdan ve başıboş dolaşmaya, dolanmaya mahkumdur. Başıboş dolaşmadan kurtulmayı düşünüyorsa beşer, La ilahe illallah dedikten sonra bütün ruhu canıyla, hissiyatıyla Muhammedur Resulullah da demelidir. Cenab-ı Hak çok unutulduğu ve terk edildiği bir zamanda yaşayan bizlere Muhammedur Resulullah demeyi müyesser kılsın.